Çarşı video top kaldığımız yerden WWE devam ediyoruz. Eski sözlerde kalmıştık. de, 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 de. de geçmeyince kanalı beğenmezseniz çok seviyorum. En son çıkışınız Finn Balor'la SummerSlam maçında hesaplaşmıştık ve kazanan biz olmuştuk. Finn elimizi sıkıp elvalar çekip gitmişti. Dostça bir ee, savaştı. Tebrik ediyorum onu da. Bakalım bugün Triple Triple Double ee, Triple Trade maçında neler olacak? İlk maçımız ee, şu anda Seth Rollins'e düşmemiş. kaçıncı sırada? Ömer'de birinci sırada diye biliyorum. Yok. Aa ya yo, Seth Rolins bizden değil. Tamam. Bizim şeyde yok. Galiba o zaten şu anda şampiyondu ondan. Yo ha şey oynuyor. Tamam anladım. Anladım. WWE şampiyonluğunu oynuyor. Evet. Günlük maçı. Rand Orton, Kevin Owens, Babaan maçı. Triple Trade maçı. Bakalım SummerSlam'de neler olacak. Neyse Finn düşmanımızın sona ermesi güzel oldu. Ani <laughs> from Hotlanta, deep in the heart of the South. I've been doing this a while, so trust me when I say this has got instant classic written all over it. Atlanta. Dayız. Bakalım Atlanta'da Trouble Trouble Trade maçında sağ çıkabilecek miyiz? Bismillah. Günün ilk maçımızın kimmiş bir de. Herkes tek. Bakalım bu işinden kim sağ çıkabilecek sağ ee, Bakalım kim sağ çıkabilecek göreceğiz. İlk olarak baban geliyor tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Şu anda seyircilerin gözdesi geliyor. Uzun saçlarıyla geliyor. <laughs> evet. Şevon Owens geliyor. Her ne kadar müziğinin hakkını vermese de Bence bu müzikle hızlı girilmesi lazım ya. Bence yanlış yapıyor. Yani yavaş girerek bence Bilmiyorum ya. Bence hızlı yürüyerek gidilmesi lazım yani, yavaş yürüyor. Evet, Kevin Owls geliyor. Kötü çocuk geliyor. Evet, Randy Orton geliyor. Randy Orton Yanlış hatırlamıyorsam kötüydü. Bu oyunda yani. Bugünlerde iyi rol oynuyor, oynuyor. Evet. Dövüş hazır her zaman olduğu gibi. Her zaman dövüş hazır bu. Babanın yüzü gülüyor. Evet Randy Orton aç köpek gibi bakıyor. İkisi niye bana bakıyor? Kevin <laughs> Owens <Omos>, babana yükleniyor. <laughs>

Running punt kick to an opponent's head deserves its share of attention too because that move is every bit as brutal and bone crunching as the RKO. Oh, Kevin Owens may be in a bad way here. This is a dangerous spot for him to be here in this triple threat match. And at this point, oh, ah. as even as it could get well said, Oğlum bunlar karşılıyor ya. Bunlar çok karşılıyor. <laughs> <laughs> Reverse hakkımı dikkatli arasam iyi olacak. Şu an tehlike arz eden bir şey yok. Kalkmayacağım ondan dolayı. Dinlensin dinlenebildiği kadar. Saraklar. that's not used to just take you down it's used to take you out i mean the viper is looking to do a massive amount of damage when he plants that kick to the side of your head and that's usually exactly what happens <laughs> Şöyle bir kolunu kıralım rendiciğim. O kol sana lazım değil. Evet şu kolu bir... Ah şöyle. Ha ben şeye bakmayı unuttum bu arada. Videoda izleyin Aynen. Buraya kadar çekmemiş olsaydım kalp geçirdim herhalde. Karşıladı. ve sıktı kullandı. Tamam. Bozdu. İnşallah yapacağın hareketi karşıladı Bir kez daha gönderiliyoruz Herhalde tetikte olmam lazım Şu anda finisher çakıp Brandi'yi diskalifiye edebilir Ya rende ortası sen ya! Ya sen rende ortasın lanet olsun ya! Ya sen rende ortasın lanet olsun ya sana ya! Ya sen rende ortasın nasıl bu kadar ilk pinde gidebilirsin ya! Adam ilk defa pinlendi onda da gitti ya. Rezil herif ya. Sana saygım maygım kalmadı benim köpek. Yürü git. Saygım kalmadı bir de alevleri çocuğum avucu dedik bu şeyler dedik ya. Oo, main event gecesinde Battle Royale maçı ha. Neymiş? Ve bayağı da kalabalık kadro. Brock Lesnar falan var. <laughs> iyi bakalım me es İnşallah innşallah kazanamışlar biz olacağız <laughs> ya onları kazan kazanırdık kay arkadaşlar yani send kadın çıktı ya Erkek erkek değilmiş lan o. Kadınmış lan adam. İlk finish'ı e pes ettim ben ya. Yetişiyordum biraz daha dayansa. Kevin olsun maçına gidesin var da neyse. <laughs> Gidemiyorum zaten. Gidebilsem gideceğim valla. Evet 4 numarşayız. Bir kişiyi tanıyorum. Pardon iki kişiyi tanıyorum bir kişiyi tanımıyorum Brock Lesnar babağın ee, Şu Yıldızlı çocuk yıldız adamın ismini hatırlamıyorum Öbürünü zaten hiç tanımıyorum Kim olduğunu bile bilmiyorum yani O kadar tanımayan biri herhalde Bakalım Battle Royale'dan kim sağ çıkacak İlk olarak Eski MMA dövüşçüsü MMA'de tutunamayan Şimdi WWE şampiyonu geliyor Brock Lesnar Kemeri ile geliyor Kazanan kemeri mi alıyor? hocam? <laughs> <laughs> kemeri onu yar Bakalım. Sıradaki isim. Bakalım kim? Baban geliyor. E haliyle WWE'nin şu anda en ünlü dövüşçülerinden biri olduğu için büyük ihtimalle ikinci olarak giriyor şampiyondan sonra. İstanbul Türkiye'den 1.93 boyuyla 80 kilo ağırlığında Bob Hahan geliyor. Cellat geliyor. Ölüm meleği geliyor. Hadi bakalım. Seyirciyle hoşgülü verdik. Yıldız olanı izlemeyeceğim. Yıldız olan çok ağır geliyor çünkü. Ha Zack Rider'mış bu. Ulan Zack çok kötü tasarlamışlar ya. Hiç benzemiyor oğlum adama. Oğlum adama zerre benzemiyor lan. this one. Well, not that Kanka hiç benzemiyor adam. Ne yalan söyleyeyim hiç benzetememişler oyunda. Yazık olmuş. Evet yıldızların çocuğu geliyor. Oğlum şu adamı hiç sevmedim ya. Stardust. Stardust. Abi hiç sevdiğim bir güreşi değil ya. Yani. Nefret ediyorum abi. Adamın hiçbir avustuyanı yok. Yani adam sadece güreşmek için gelmiş ama güreşemeyen bir beceriksiz gibi. Evet dörtlü. Royal Rumble'a çıkıyoruz. Hayatta kalana çıkıyoruz evet. Bro. Gel lan buraya köpek. Sen gel sen. Bro yanlışlıkla vurdum ben. oh let oh go all of sittig get your rush on i in a fatal four-way there are lots of moving parts what does he need to do to separate himself here i see somebody who's determined to walk away victorious unfortunately i also see three others who are equally as driven to succeed

Seen anybody like Cody Rhodes, and of all the time we thought Goldust was the bizarre one, well, I guess it just runs in the family. And that's why the adage holds true there's a first time for everything. I think you're right, I believe that's the first time he's ever attempted this. He took too much time, and boy, did he pay the price. But I come in there. Talena is Tamam, iplerden uzak olan her yer benim için güzeldi. Haha. Ya cover. You could The of the to right. that was humiliating looks a bit off his game here and you know all three back at any point during this match and it looks to me like neither of these guys are showing signs of pulling away here not poor dusty he spent decades making the roads name legendary and here's Cody making a complete mockery of it Atamazsın beni dur. The realm, of him here. Well, these guys have been so tightly matched up until now, but this might be rolled up finally starts to change. Oh, man, I didn't anticipate this match being as closely contested as it's been. And look at this Zach Ryder doing some good work right here. Sigitat. It's better.

Evet siktir git hadi. This <laughs> <Zek> senindir. <laughs> Zeik holdağlan ne olur olmazsın. This is still Oyun kaldıramadı. Oyun benim kazanmamı kaldıramadı. Evet, az önce kaldıramadı arkadaşlar. Kazanmamı kaldıramadı. Evet. Az önce Yenildik Az, Az önce oyun çöktü. Ya şaka mısın sen ya? Geliyorum arkadaşlar. Evet geri döndüm. Maalesef ki maça tekrar başlayacağız. Brock tekrardan atmamız gerekiyor ilkten. Coming ya bu oyun şaka arkadaşlar bu oyun Bu oyunda her şeyi bekliyorum yani Oyun çöktü az önce ya Ne wow. wow Wow tabi Oyun çöktü Oyun kaldıramadı az önce kazanabileceğimi Oyun dedi ki Siktir git lan Brock nasıl aşağı attın Atarım Attım az önce Babaannem oğlum ben babaannem şampiyon kim gelsin dünya şampiyonu gelsin Gelsin Geçeceğim herkese hemen hızlı hızlı İzledik zaten Evet Maalesef the four men in the ring are set one of the most chaotic contests a superstar can compete in is a fatal four way anything can happen and the match can be over in an instant yeah these fatal four ways are crowd favorites for a reason less talk more action let's go but here's the thing you have to perform or if you want to bask in that wwe glory brawl complete with a big stop And yeah, these guys are throwing bombs they're pulling out all the stops when his strikes land, you can feel it in the first few rows Ouch! after a move like that he's going to need to see a chiropractor or a spine specialist chiropractic in babanam man of course yeah he's not going to be comfortable for a while that stop might have only lasted a second, but it's going to be felt tomorrow. That may be felt for a lifetime. Oh, that's going to hurt! Come on! Now he just wants that insult injury. Yeah, this guy's a mean streak. Yeah, That'll your insides.

Missing the target. Yeah, it looked like I was completely out of desperation. I don't like the look in his eye here, folks. I don't know. Oh! And the taunting continues. And now he goes for it a second time. Arsuda. Uh... He's got his sights set on that neck region. Zach Ryder, no problem getting out of that one. Sanırım biraz dövmemiz icap ediyor. Sending <laughs> <laughs> Brock Lesnar need to do to win this. He'll need to find a way to create some space if he wants to win this fatal. My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack. And I hope we can get a doctor out here as a precaution. Damaged ribs like that can make it hard to breathe. Somehow, he's kicked it into another gear here tonight. And we're about to take a little trip. Oh no! Yes, I'm afraid you're right. I want you to call him. Luck, He's struggling a bit here. This match is definitely testing his metal guys. Well these guys have been so tightly matched up until now, but this might be where that finally starts to take <laughs> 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 What a move! How does he do what a move? Oh man, I think he needs to regroup after that. I don't know how much more damage he can take. He's certainly showing us something new from his repertoire. That's cool. I like new stuff. He's in full-on attack mode now. That's it for Brock Lesnar. Well, that didn't go as planned for Lesnar. And he reversed it. Good move there. Zack Ryder turns it around. We can get a doctor out here as a precaution. Damaged ribs like that can make it hard to breathe. Don't blink, folks. You might miss something here in this fatal four-way match. Zach, I think that's yes, it's an elimination. Really pushing his opponent to the left. like he needs to dig way down deep if he wants to keep going now he gets out of trouble there Not this. <laughs> Kaçınılmaz olan erteleyemezsin oyun. Kaçınılmaz olan erteleyemezsin. Kaçınılmaz olan erteleyemezsin. here in Kaçınılmaz olanı erteleyemezsiniz çocuklar. Kaçınılmaz olanı erteleyemezsiniz. Abi izninizle bu tamam. Kayıt güvencemiz de var. Ona da bir bakayım dedim. Evet, main event sağ çıkmayı başardık. Kaçınılmaz olanı erteleyemezsiniz. Yapamazsınız Elbet bir gün cellatınız önünüzde belirir. Ah kan kokusu. Seni <laughs> çıldırıyorum öyle. Ne oldu? Ödüm koptu ha bir şey oldu zannettim. Allah belanı vermesin oyun. Nerede Neden yürüyemiz ağzımıza bizim? Hala 7. sırada mıyım gerçekten mi ya? Kacısı eğlenmiş lan. Aa Halil söylemiş sigara etti burada. Evet. Yüksel YouTube bir dahaki videoda rende ortunda kapışacağız efendim. Bir dahaki videoda kadar kendisi şu ile ben de ben sizden make like atmasınız. Çok sevinirim. <laughs> Görüşmek üzere. <laughs> Sağlıkla <kadar. Gülüyor>